Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yine yöresel bir lezzet yapacağız bugün birlikte. Lor böreği yapacağız. Gaziantep usulü. İçerisine yeşil soğanla yapılıyor bizim yöremizde. Bunun için önce dış hamurunu hazırlayacağım. Biz aslında bunu Gaziantep'te iç harcını hazırlayıp fırına gönderiyoruz. Orada yapıyorlar. Ama burada böyle bir şey mümkün olmadığı için ben kendim hamurunu da evde yapıyorum, pişirmesini de. Bunun için bir tatlı kaşığı tuz ve şekerimiz, bir çay bardağı sıvı yağ, süt ve 1,5 su bardağı ılık suyumuz ve bir paket maya kullanacağız. Önce kuru gıdaları karıştırmaya başlayacağım. Şimdi içerisine suyumu da ekliyorum. Şekerimi, tuzumu ve mayamı kattım. İyice şimdi çözündürelim biraz. Sıvı yağ ve sütümü de ekleyeceğim. Son olarak sütümüz. Yaklaşık 5 veya 6 bardak, unun kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Un eklemesinde bulunacağım. Şöyle 5 bardak un ekledim. Karıştıracağım. Kıvamına bakacağım. Eğer yapışkansa hala bir bardak daha ekleriz. Şöyle arkadaşlar 6. bardak unumu da ekledim. Şimdi ben bunu iyice karacağım. Toparlayacağım hamuru. Evet arkadaşlar, hamurumu iyice toparladım. Böyle yumuşacık güzel bir hamur yoğurduk. Tam 6 su bardağı un kullandım. Hafif ele yapışkan olması lazım. Çok un katmayın. Hani dediğim gibi birazcık baktınız mayalandıktan sonra yumuşadıysa hamurunuz, elinize yapışıyorsa çok az elinize sıvı yağ alın. Toparlanır zaten. Şimdi bunu mayalanmaya bırakacağım üzerini kapatıp. Evet, böreğimizin iç harcı, hamurumuz mayalanırken ben de böreğin iç harcını yapmaya başlayacağım. Bunun için yarım kilo lor peyniri, bir tutam maydanoz, bir adet orta boy kuru soğan ve 2 adet yeşil soğan kullanacağım. Şimdi kuru soğan ve yeşil soğanın baş kısmını küçük küçük doğrayıp kavurmaya başlayacağım. Tavama yarım çay bardağı kadar sıvı yağ aldım ve içerisine doğradığım soğanları ekleyeceğim şimdi. Soğanlarımız pembeleşinceye kadar kavuracağız. Yeşil soğanın da o beyaz kısmını, yani baş kısmını doğruyoruz, kavuruyoruz. Yeşil kısmını maydanozla beraber en son ekleyeceğiz. Solmasın diye yani onlar. Onların pişmesine gerek yok. Zaten maydanozla o yeşil kısmı karışımın sıcağından solar içerisine, yani dik kalmıyor. Şöyle maydanozumu ve yeşil soğanımı da ince ince kıydım. Bunu dediğim gibi en son ekleyeceğiz. Soğanlarımız kavrulmaya devam ediyor.
Soğanlarımız kavruldu. Şimdi içerisine salçasını ekleyeceğim. Şöyle bir yemek kaşığı salça, 1,5 tatlı kaşığı kırmızı biber ve 1,5 tatlı kaşığı da tuz ekledim. İyice bunu soğanımıza yedireceğiz. Şöyle bir çay kaşığı kadar da karabiber ekledim. Hamurumuz iyice mayalandı. Gördüğünüz gibi puf puf olmuş. Şimdi bunu iyice bir toparlayacağım. Bezeler haline getireceğim. Sonra da açmaya başlayalım. Şöyle bezeler tuttum. Toplamda 13 beze çıktı verdiğim hamur tarifinden arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi bunları merdane yardımıyla açacağım. Şu ebatta açtım hamurumu. İçerisine şimdi lor karışımından katacağım. Şöyle karışımı koydum. Tam şu şekilde kapatacağız. Tam bu şekilde yapacağız şimdi. Diğer hamurlarımı da bu şekilde hızlı hızlı yapacağım ben. Sonra pişirme aşamasına geçeriz. İkinci böreğimizi de yaptım. Evet arkadaşlar, böreklerim hazır. Pişirmeye başladım. Şöyle tavamda önlü ve arkalı şekilde pişiriyorum. Ve pişirdiklerimi de göstereyim size. Evet arkadaşlar, böreklerimiz pişti. Bugünkü tarifin de sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.